Oh be. Zenginim artık. Dur. O sancı rüyaydı ya. Şu lüks evlere bak. Keşke benim de böyle evlerim olsaydı. Keşke.
Dur ya, klimayı açayım.
Tak tak. Kimse var mı?
Ne oldu?
Abi bir tane elmas verebilir misin? Allah rızası için.
Başka kapıya kardeş.
Abi lütfen.
Dur ya, uyuyayım.
Bunu... Of ne kadar zenginim. Hep bu rüyaları görüyorum ya. Of. Zengin olduğum rüyaları görüyorum. Sen ne göreceksin? Sen göreceksin. Beni kapından kovmuştun. Açmaya çalışayım şunu. Profesyonel hırsızım ya. Aç lan. Tamam. Ses yapmadan gireyim. Uyumuş.
Ne oldu lan?
<laughs> Aley zengin oldum. Hayallerim gerçekleşti.
Sen kimsin? Git lan.
Ay vurma lütfen abi. Abi çoluğum çocuğum var.
Git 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 git. Git lan.
Ah! Elması hemen de ayıramazsın.
Git lan. Git lan bu evden. Fakir.
Ya. Ah. Oh. Ay kaçtım sonunda. Ama peşimde.
Gel lan.
Pezevenk.
Oo, artık çok fakirim ya. Ne yapacağım? Şu hırsız yapan kişiye gideyim. Abi.
Nasıl gelmekte cüret edersin? Git evimden. Git, elmaslarımı alamazsın. Ben onları hakkımla kazandım. Güzel elmaslarım. Sizi bankaya gidip bozduracağım.
Şimdi sana göstereceğim lan. Çok pis artık öleceksin. Sen benim şeyimi çaldın lan. Sen benim şeyimi çaldın lan. Sen benim şeyimi çaldın lan.
Git lan git. Korumalar. Ah!
Öl lan.
Geber lan geber.
Gel.
Pislik lanet. Ay koş.
Hoş.
Ah. Yükselim. Emin attığın farkında mısın? Rezil. Bu ev kimin acaba? Ah.
Allah ölüyorum. Canım az kaldı. Ama dayanmam gerek. Yaralıyım.
Aa. Ay.
Çok. Aa, yoruldum.
Ya ben Allah seni.
Allah. Çok yoruldum. Ben pes ediyorum.
Öl lan.
Ama elmaslarım için yapmam gerek.
Gelme lan. Gitme lan. Gitme.
Kapıyı da kilitleyeceğim.
Dur.
Nah girersin.
Dur sana pislik lanet.
Pislik lanet.
Kilitleyemedim.
Geber.
Kaçma lan.
Geber. Ay hoş. Taştan.
Of ya, onu öldüreceğim ve intikamımı alacağım. Elmaslarımı da alacağım ondan. Çok pis. Gel lan. Gel lan, yeter ettin lan sen. Yeter ettin lan. Lan Allah'ım.
Kilitledim. Ha ha ha.
Lan ne yapıyorsun?
Kilitledim.
Seni pislik. Aa, kapıyı da açamıyorum.
Suyun içinde biri konuşuyor. Pislik.
Kapıyı da açamıyorum lan.
Ben de azıcık sıçayım.
Aa, öleceğim.
Azıcık sıçayım.
Öleceğim lan.
Yaptım tuvaletimi.
Lan.
Pislik. Ne oldu? Allah. Ah. Hemen
Lan. Çıkacaktım lan pislik. Lan.
Bu hayvan. Ölüşünü görmek çok güzel. Pislik.
Lan. Kapı açıl. Aa, aa, aa,
Açılmaz. Kilitledim. Beyinsiz.
aa, aa, aa.
Oh be, artık çok zenginim. O gerizekalıyı öldürdüm.
Tık tık.
Kim o? Kime bakmıştınız?
Gel lan, aç kapıyı. Sen benim yirmi beş gün önce abimi öldürmemiş miydin lan?
Allah.
Lan?
Ne yapacağım lan? Sıkıştım. Hayır, hayır yapma, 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 lütfen, yapma.
Ha?